Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yeni premium sandığı açacağız. Yeni premium sandık gelmiş ve yükseltilebilir DP var arkadaşlar. İçinde gördüğünüz gibi yükseltilebilir DP var. Bende 28 tane premium sandık var. 28 taneyi de açacağız arkadaşlar. Yükseltilebilir DP'nin çıkmasını çok istiyorum. İnşallah çıkarırım. İlk defa böyle bir şey yaptılar ve normal bir sandığa, yani premium sandığa yükseltilebilir silah koydular arkadaşlar. Burada klasik sandığa getirdikleri şans oranını, yani dilek hakkını buraya da getirmişler arkadaşlar. Ben destansı setlerden birine dilek tutacağım. Hangisini tutsam? Böyle bir bence en iyisi bu gibi. Ben buna dilek tutacağım. Biz açtıkça dilek seviyemiz yükselecek, yani ihtimali yükselecek. Ama zaten çok açamayacağımız için çıkmaz büyük ihtimalle. Ama hiçbir şey çıkmasın. Şu DP çıksın, başka bir şey istemiyorum. Önce bir askeri sandık biraz açalım. Şansımızı yükseltelim. Klasik sandıkları falan arkadaşlar sezon sonu açmayı düşünüyorum, bakalım. Şöyle tamam. Sadece premium sandığı açacağım. Şöyle DP'ye basalım. DP'yi getirseydiler şuraya, dilek hakkına DP'yi getirseydiler onu açardım. 8 tane tekliği açalım. Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim dedik. 1. Geçmeyeceğim. 2 3. DP'yi çok istiyorum. Hadi bakalım. Bir tane, ilk defa bir tane yükseltebilir silahımız olmasını istiyorum. Hiçbir tane silah yok yükseltilebilir. Araba, motor var ama silah yükseltilebilir yok. 3 tane kaldı. Son bir tane. Hadi bakalım. Bir şey çıkmadı. Şöyle yapacağım. Çık. M4'e gel. Şöyle yap. İptal de UC yerine gir. Oyunu bir şaşırtalım. Materyal çıktı zannettim. Kırmızı sandık çıkmış. Sonra şuraya gelelim.
Aga be. Hep süreli çıkıyor bu. Tamam. Şimdi premium'a gelelim. Dur. Şöyle yapacağız. Tekli yaptık. Çarpı dedik. Onlu açtık. Çarpı dedik. Bu diğerine girdik. Açtık. Hadi bismillah. Hadi DP. Hadi DP. Ya bir de DP Moroge. O yüzden çıkma olasılığı daha yüksek olması lazım ama çıkmıyor. Hiçbir şey çıkmadı. Büyük ihtimal bundan da çıkmayacak. Bastım son onlu. Ne olur ya, bir tane bile bir şey çıksın bari ya. Bari bir tane bile bir şey çıksın ya. Hiç aha döndü. Oo, kafalığı çıkardık. Siber peri başlığı. Ama başka bir şey çıkmadı. Bir kere bile dönsün en azından dedim. Sadece buna döndü. Hiçbir şey çıkmamasından da iyidir ama yani şöyle bir kafalık. Hangisinin başlığı bu? Bunun başlığı büyük ihtimal. Bakayım. Büyük ihtimal ama hiç uymuyor ki. Neyse. Şu AKM deseni de çıksa güzel olurdu. AKM deseni de bayağı güzel. Gördüğünüz gibi çok güzel. M24 desenine bakalım. M24 deseni böyle. Bu da QBS. Kıyafetler bunlar. Çanta bu. Flash. Süsleme. Şans oranı bir bıçağa yükseldi. İki tane daha açtım mı 28 bölü 30 yükselecek yine büyük ihtimalle de. Ya DP'yi çok istiyordum. İlk defa yükseltilebilir silahım olacaktı ama çıkmadı maalesef. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Sadece bir tane başlık çıkardık. Şöyle göstereyim. Sadece bunu çıkarabildik. Başka da bir şey çıkaramadık. Videoya like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.